Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yapımı çok kolay ve çok ucuza mal olan bir avize yapacağım. Gerekli olan malzemelerimiz koli, koli yoksa normal kartonda olabilir. Penye ip, satın aldığım tek malzeme bu penye ip, 8 liraya aldım. Duy ve kablosu, silikon tabancamız, ölçü almak için cetvel ya da metre, kesici bir alet, maket bıçağı ya da makas olabilir. İpimize göre bir tığ gerekiyor ve çizmek için de bir kalem gerekiyor. Tüm malzememiz bunlar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İlk olarak yapacağımız kartonumuzu ya da kolimizi masanın üstüne koydum. Yuvarlak bir tepsiyle veya yuvarlak farklı bir şeyle istediğiniz ölçüde olabilir. Kartonun üstüne koydum. Dairemi çizdim ve 4 santimetre aralık vererek etrafına kalemle işaretler alıyorum. Daha sonra bu işaretleri birleştirerek ikinci çemberimizi oluşturacağım. Çok düzgün bir işaret, milimetrik bir işaret olmasına gerek yok. Sadece iki tane çember oluşturacağız. Şimdi çizdiğim noktaları birleştiriyorum. Daha sonra bu 4 santimetre kalınlığında oluşan çemberimizi çizdiğim yerlerden maket bıçağına keseceğim ya da makasla da kesilebilir, hiç fark etmez. Çizgilerin üzerinden maket bıçağından kesiyorum. Zaten çok kolay kesilen bir malzeme. Her daireden ikişer adet kesiyoruz. Çünkü iki tane çember üst üste koyup yapılıyor. İstediğiniz büyüklükte çemberler kesiyorsunuz. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. 3 daireden oluşan avize düşünüyordum. Fakat büyük geldi gözüme koyacağım odaya göre. O yüzden iki daireden oluşturacağım. Yani burada fazlaca var.
4 adet çemberden yaptım ben. Ve 5 santimetre kenarları olan küçük kartonlar kestim. 10 adet. Yine 8 santimetre çapında 2 tane küçük daire kestim. Ortalarını yine yuvarlak olarak açtım. Bunun bir tanesinin yuvarlağı duyun ucunun girebileceği kadar büyüklükte olacak. Bir tanesi kablonun girebileceği genişlikte olacak. Şimdi çemberlerimizden aynı olan iki tanesini üst üste koyuyorum ve penye ipimizle kartonun üzerine örerek kaplayacağım. Bu örme tekniği yine kanalımda olan supla yapımı ya da ekmek kutusu yapımında yaptığım örgüyle aynıdır. Penye ip zaten esnek bir ip olduğu için de çok rahatlıkla çevrilip örülebilen bir iptir. Ne diyeceğimi bilemedim orada. İptir. Yani ip tabii. Çok kolay aslında fakat ben kameraya tuttuğum için şu an masaya da değiyor kartonun kenarı. O yüzden biraz zorluk çekiyorum. Ama normalde tabii ki otururken elinize aldığınızda masaya değmediği için çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir örgü bu. Kendinizden taraftan ipi alıp yukarıya çekiyorsunuz ve arkadan ilmeği alarak iki ilmeğin arasından geçiriyoruz. Yine dediğim gibi aslında bir aşağı bir yukarı yapmaya gerek yok elimize ama ben masanın üstünde çeviremediğim için böyle yapıyorum. Bu şekilde komple çemberimizi iple örerek tamamlayacağız. Ördükçe de elimizle ipleri birbirine iterek sıkıştıralım. Bu şekilde birbirine iterek düzeltelim. Çemberleri ikişer tane aynı boyda olan kartonları üst üste koyup iple örerek tamamen kartonunu kapattım. İki tane küçük boy, iki tane de küçüklerin biraz daha büyüğü olan iki tane çember yaptım. Şimdi bu kestiğimiz ufak çemberler. Bunları da yine aynı teknikle ilk başta ipimizi bağlıyoruz, düğüm atıyoruz. Daha sonra yine diğer büyüklerde yaptığım gibi örerek komple etrafını kapatıyoruz.
Başta da söylemiştim. Bu iki küçük çemberin bir tanesinin ortadaki daire kısmı duyun girebileceği büyüklükte olacak. Diğeri kablonun sığabileceği büyüklükte olacak. Başlangıçta olan bağlama yerini örerken zaten ipliğin altında kalıyor. Kalmazsa da tığla hemen arasından çekip gizleyebiliriz. Şimdi küçük kareler kestiğim 5 santimetre uzunluğunda olan kareleri, her kenarı yani 5 santimetre. Penye ip biliyorsunuz açılan, yani çekince iki yana düz kumaş haline geliyor. Silikon sıkarak dört kenarını kapatıyorum. 10 adet de bu küçük kartonlardan hazırlıyoruz. Gerçekten çok çok ucuza mal olan bir avize oldu. Hani bir değişiklik yapmak istiyorsanız evde olan malzemeyle yapabilirsiniz. Ben hatta bu penye ipi A101'e gelmişti. 8 liraydı. Alayım bir yerde lazım olur dedim. Sonra böyle bir fikir geldi aklıma. Yani rengi de düşünerek almamıştım. Bu renk vardı. Almıştım ama renk güzel bir renk. Avize yapmayı düşündüm. Çevire çevire ilk etapta yapıştırıyoruz silikonla. Daha sonra etrafından çevire çevire tamamen kartonu penye iple kaplıyoruz. En sonunda bitiş anında tekrar silikon sıkıp uç kenarlarını yapıştırarak ipimizi en son yerde keserek karemizi iple kapatmış oluyoruz. Bir saatte yapabileceğimiz bir avize bu. Gerçekten çok kolay ve de çok ucuz. Yani 8 liraya bir avize yapmış oldum. Mutlaka evinizde avizeniz vardır. Onun duyunu kullanıyoruz. Ve bir koli, mutlaka koliyle de bir şeyler alınıyor. Onun kolisini kullandım. Yani sıfır maliyet diyebilirim. Sadece 8 lira penye ip aldım. Maliyet eğer düşünürsek. Tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi birleştirme aşamasına geldik. İki tane küçük olan halkaları ben birleştirdim. Şimdi orta boy olan, yani küçüklerin bir büyüğü olan halkayı monte edeceğim birbirine. Burada dikkat edilmesi gereken, küçük halkalar büyük halkanın içinde rahat hareket etmeli.
Şimdi alta koydum. Birleştirme yerini, yani başlama yerini, örmeye başladığımız halkanın üzerinde örmeye başladığımız yeri en üste getirdim. Başlangıç yeri belli olsun. Diğeri de aynı şekilde yapacağım. Bu küçük karelerimizi silikon sıkarak iki tane en başa, yani kablonun geleceği yere, 3 tane de iki yanlara ve altı olmak üzere yapıştırıyorum. Daha sonra yine karelerin üstüne silikon sıkıyorum. Ve diğer çemberi üzerine oturtturacağım. İlk etapta size sağlam değilmiş gibi gelebilir. Silikonlar kurumadan ellemeyin. Ama silikonlar kırdıktan sonra hiçbir şekilde hareket etmiyor zaten. Şu an silikonlar sıcak. Bir süre böyle tutarsanız zaten soğuyunca onlar sabitlenecektir. Bu yuvarlak halkamızı da halkanın iç tarafından iki tane kare koyduğumuz yerin hemen altına yapıştırıyorum. Bu kablonun en son çıkış yeri, yani tavana yakın olan yeri ve küçüğünü de ben hazırlamıştım gördüğünüz gibi. Buradan ilk etapta kabloyu küçük halkadan geçiriyoruz. Duy sabitleniyor. Daha sonra büyükten geçiriyoruz ve sonucu görelim. Ve işte avizem bitti. Ben yerine astım. Yatak odasında kullanmayı tercih ettim renginden dolayı. Güzel bir görüntüsü oldu gerçekten. Değişik durdu. Ve ayrıca iki halka birbirine sabitlenmediği için her iki türlü kullanılabiliyor. Yani ortadaki daire hareketli olduğundan dilerseniz bu şekilde birbirine çapraz olarak kullanılabilir veya her ikisini düz hale getirip o şekilde kullanılabilir. El emeği göz nuru derler ya, gerçekten el emeği göz nuru çok güzel oluyor. Ve çok da ucuza mal olan bir avize oldu. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.